Tamamını çöktürebiliyorsunuz. Ayrıca ülkemizde bir de içme sularında arsenik problemi mevcut. Arseniği buldukları yerde suyun içinde kuyuyu kapatıyorlar. Ama günün birinde kapatılamaz hale gelecek tabii. Su kaynaklarımızın hızla tüketiyoruz. Magnezyum oksit bu alanda da önemli. Buraya fazla değindim ama şunu da söyleyeyim. Japonya'daki nükleer santralden sonra, nükleer santral patlamasından sonra denizi yine magnezyum oksitle temizleme girişiminde bulundular. Sinter manyezit dedik. DBM. Bunun kullanım alanı diğer refraktör üreticileri. Burada şöyle bir enteresanlık oluyor. Biz rakiplerimize aynı zamanda ham madde de satıyoruz. Ergitilmiş manyezit, bu da yine refraktör üreticilerin bir üst grade ham maddesi olarak kullanılıyor. Bunu hem kendimiz tüketerek refrakter tuğla üretiyoruz, hem de refraktör üreticilerine satıyoruz. Küres diye adlandırdığımız ürün, burada dünyada toplam 4 tane üretici var. Biz bu 4 üreticiden bir tanesi olarak piyasaya girdik. Rezistans dediğimiz şey hepimizin televizyonda, biraz ticari olacak ama çok fazla marka adı geçti bugün. Calgon reklamlarında gördüğünüz rezistans, bu yay şeklindeki spiral rezistansların içinde elektriksel yalıtkanlığın sağlanması için magnezyum oksit tozuyla dolduruyoruz. Bu da diğer bir ürünümüz. Magnezya board yine inşaat sektöründe kullanılan magnezyumun, magnezyum oksitin magnezyum klorürle birleşmesi sonucu bir çimento oluşuyor ve kendi kendine kürlenerek bir yapı malzemesine dönüşüyor. Bu ağırlıklı yine Amerika pazarı için çok önemli. Türkiye'de de yeni yeni yaygınlaşan bir şey. Biliyorsunuz Amerika'da çelik konstrüksiyonla daha çok inşaatlar yürütülüyor ve onların arasına direkt uygulanabilen iletkenliği çok çok düşük. Dolayısıyla termal iletkenliğin düşük olması kaynaklı ısı yalıtımının yüksek olması ve yangına dayanıklı olması özellikleriyle ön plana çıkıyor. Ve diğer bir kısmı odak refrakteri hızlı geçeyim. Refrakter ürün grubunda da harç ve tuğlamız var. Refrakter ürünlerin kullanıldığı alanlar aslında başlıca demir çelik sektörü. Yani bugün burada metalurji malzeme mühendisi olarak siz öğrencilerimizin yakın gelecekte pek çoğunuzun çalışmaya başlayacağı alan olabilir. Hem Türkiye'de hem dünyada refrakterin kullanıldığı en büyük oran %70 oranıyla demir çelik sektörü. Bu oran kümaş üretiminde de aynı şekilde kendini korumakta. Demir çeliğin yanında çimento üreticileri yaklaşık %20 civarında da refrakterler çimento sektöründe tüketiliyorlar.
Non-ferrous sektörü dediğimiz sektöre bakacak olursak 41 tane metal var burada. Ama bizim en çok bildiklerimiz magnezyum, nikel, bakır, kurşun gibi sektörler. Buralarda da yüksek sıcaklıkta metallerin ergitildiği alanlarda refrakter bizim olmazsa olmaz ürünlerimizden bir tanesi. Gül Hanım camdan bahsetti. Yine camda da refrakterin kullanımı önemli bir yer kapsıyor. Yüksek sıcaklıkta ergitmenin olduğu yerde. Magnezya refrakterler camın ergitildiği direkt ergitme banyolarında kullanılmıyor arkadaşlar. O alanda kullanılan ürünler daha çok fused cast diye adlandırılan ve silika esaslı, zirkon silikat esaslı ürünler. Kümaş bunları üretmiyor. Kümaş'ın ürettiği ürünler daha çok cam fırınlarında rejeneratör olarak adlandırılan baca gazından çıkan ısıyı o tuğlaların içinden geçirtiyoruz. Tuğlalar baca gazının ısısını bünyesine hapsediyor ve daha sonra temiz hava yine o ısıtılmış tuğlaların içinden geçirtilerek fırına geçerken tuğlanın bünyesindeki hapsedilmiş sıcak hava, ısı diyeyim daha doğrusu, havayı ısıtıyor ve yakma havasını ısıtan rejeneratörlere dönüşmüş oluyor. Magnezyum oksit refrakterlerin camdaki kullanım alanı da bu şekilde. Kümaş'ın 54 ülkeye ihracatı var son 3 yıl verilerine baktığınızda. Son 10 yıl verilerine bu 60 ülkeye kadar çıkıyor. Gördüğünüz kırmızı noktaların tamamında satışı mevcut. %51'ini ihracat yapan bir firmayız. Hedef pazarlarımızı görüyorsunuz. Bu hedef pazarlar daha çok bizim müşterilerimizin büyüdüğü pazarlar aynı zamanda. Demir çelik üretiminin büyüdüğü pazarlar. Ben bu sayfayı özellikle koydum. Yasal mevzuatlar. Burada siz öğrencilerimizin en çok neyin dikkatini çekecek diye düşündüğümde ben aramızda daha çok 3. ve 4. sınıflar var zannediyorum. Nerede çalışacağınıza karar vereceksiniz. Bir gelecek bekliyor sizi. Pırıl pırıl bir gelecek bekliyor. Ve bir alanda yol ayrımları çıkacak karşınıza. Tabii ki üretimde çalışacak bir kısmınız, bir kısmınız satış pazarlamada çalışacak. Bir de regülasyonlarla ilgili gerçekten eğitimde ne kadar hani ders programımızda yer alıyor bilmiyorum. İş hayatında bir de böyle bir çalışma alanı var. Ben bu konuda bu sayfayı bu yüzden koydum. Ürünle ilgili regülasyonlar var. Ürünü satabilmeniz için almanız gereken sertifikalar var. Avrupa Birliği daha çok bunlarda öncü. Çevresel regülasyonlar var. Bunları biliyorsunuz. Bir de maden regülasyonları var. Bunlar ağırlıklı maden mühendisi arkadaşlarımız tarafından yürütülüyor.
Bu sayfa biraz reklam kokan bir sayfa. Ar-Ge merkezimiz, Türkoalitimiz ve diğer belgeler. Ben birkaç slide koydum refrakterin Türkiye'deki ve dünyadaki durumuyla ilgili. Refrakterin büyüdüğü yerler aslında ham maddenin olduğu yerler olmuş genellikle. Türkiye'de de manyezit cevheri bu alanda büyümemizde birincil sebep. Gördüğünüz pie chart'ta Çin manyezit cevherinin, dünyadaki manyezit cevherinin %26'sına sahip görüyorsunuz. Tabii Çin kaynaklarını hunharca tüketmeye devam ediyor ve şu anda refrakter arzının, dünyadaki refrakter arzının %50'si Çin tarafından gerçekleştiriliyor. Çin tabii diğer karoda, sofra süs eşyasında olduğu gibi bir de kendi iç tüketimi de var. Ürettiğinin yarısını kendi tüketiyor. Diğer yarısında işte biz bir şekilde Çin'in karşısında yaşam mücadelesi veriyoruz. Son zamanda gerçekten yaşam mücadelesine dönüşmüş vaziyette iş hayatı. Kore'de ciddi kaynaklar var. Kore'de enteresandır, Kuzey Kore'de ve Kuzey Kore bu kaynakları tüketmiyor arkadaşlar. Öyle ciddi bir refrakter üreticisi Kore'de yok. Rusya'da var. Rusya %21'ine sahip ama bu oranda tüketmiyor. Orada dünyanın 4. büyük refrakter üreticisi var. Magnezit adı. Slovakya'da %10'u var. Slovakya'nın da manyezit cevherinin kalitesi istenilen düzeyde değil. Çok yüksek demir oksit içeriğine sahip ve refrakterliği düşük olan ürünler üretebiliyorsunuz bununla. Türkiye şanslı, şu yüzden şanslı. En kaliteli olarak adlandırılan, bunun teknik tabiri kriptokristalen denir. Kristal yapısı itibariyle en yüksek kalitedeki manyezit cevherine sahip. Bu Yunanistan'da var, Avustralya'da var, bizde var. Bir Avusturya'da da buna yakın, ortada kalan bir durum. Bu özellikleriyle Türkiye önemli bir refrakter üreticisi ülke konumunda. Kümaş da bu pazarda lider pozisyonunu koruyor. Bu slide şunu gösteriyor arkadaşlar. Avrupa Birliği her 2 yılda bir Avrupa Birliği Komisyonu tarafından dünyadaki mineraller tek tek değerlendiriliyor. Bunun amacı araştırma fonlarının hangi tip projelere yönlendirileceğine ve puanlanacağına karar verilmesi. Bu değerlendirme en son 2014'te yapıldı ve yayınlandı. Supply riskine ve ekonomik değerine göre matrise geçiriyorlar ve ağırlıklı olarak Avrupa Birliği araştırma fonlarını beyaz olan alanlara kaydırıyor arkadaşlar. Manyezit cevherinin de pozisyonunu görüyorsunuz. Önemli bir alanda çıkmış bu vesileyle. Gerçekten Avrupa Birliği projelerinde ciddi araştırmaları olan, Ar-Ge'nin çok ön planda olduğu bir sektör. Bilimi uygulayabildiğiniz, birebir sonuçlarını hızlı bir şekilde alabildiğiniz ve gerçekten çok daha fazla gelişmeye açık olan bir sektör. Uygulama alanlarından az önce bahsetmiştim, burada liste halinde görüyorsunuz. Demir, çelik, çimento, kireç fırınları, cam üretimi, demir dışı metal, çevre, enerji, çevreyle kastımız burada çöp yakma, atık yakma fırınlarını kastediyoruz. Enerjiyle işte nükleer santralleri kastediyoruz. Petrokimya endüstrisi ve seramik sektöründe refrakterler ağırlıklı karşımıza çıkıyor. Demir çelik sektöründe pek çok çeşitli ocaklar var. İşte blast furnace dediğimiz yüksek fırınlar, konvertörler, elektrik ark ocakları, torpedo arabaları, potalar, işte tandiş dediğimiz yolluklar ve akış kontrol refrakterleri. Bizim ürünlerimiz de şu kırmızı gördüğünüz direkt sıvı çelikle temas eden çalışma astarı dediğimiz ürünleri üretiyoruz. Şu resmini gördüğünüz, tabii burada çok haşmetli gözükmese de bu konvertör genellikle ülkemizde sadece Erdemir ve Kardemir'de bunlar var. İsdemir'de, özür dilerim, bir de. Üç ayrı kuruluşumuzda konvertör var. Yaklaşık 3 katlı bir bina büyüklüğünde 250 ton sıvı çelik alan ocaklardır bu konvertörler. Görüyorsunuz hem şekilsel bir değişiklik var. Şekilsel değişiklik şununla alakalı. Her müşterinin çelik konstrüksiyonu farklı. Ve hiçbir şekilde hani iğne deliğinden daha küçük boşluk kalmayacak şekilde örmeniz lazım. Çünkü sıvı çeliğin dışarıya akması demek direkt insan hayatını tehlikeye atmak demek. O yüzden mesela böyle bir konvertörü yaklaşık 100 çeşit farklı şekille örebiliyoruz. Öncelikle müşteri bize çelik konstrüksiyonunun şeklini gönderiyor. Daha sonra biz bunun tasarımını yapıyoruz ve pozları pozluyoruz biz bu şekillere. Hangi pozlarla örebileceğimize karar verip bu konuda müşteriyle antat kaldıktan sonra üretime geçiyoruz. Ama bunun öncesinde ayrı bir şey daha var. Farklı farklı renkler görüyorsunuz burada. Her bir renk farklı kalite demek. Üretim esnasında kimi yere işte hurda gelecek, buraya şuradan çarpacak. Çarpma bölgesinin içermesi gereken refrakterin özellikleri farklı. Cüruf seviyesinin içermesi gereken cürufta çünkü bir agresiflik var. Oranın refrakterleri farklı. İşte burada döküm deliği, sıvı çelik buradan akacak işlem bittikten sonra bu alanda işte erozyon dayanımı gerekiyor. Buranın refrakterleri farklı. Altta tabandan gaz üfleniyor. Argon gazı veriyoruz. Veriyor müşterimiz diyeyim daha doğrusu. Buranın. Dolayısıyla hem kimyasal hem şekilsel bir dizayn söz konusu.
Burada bir tandişi örneği görüyorsunuz. Mesela bu tip ocaklarda daha çok şekilsiz refrakterlerle, harçlarla püskürtülerek kaplanılan ocaklar oluyor. Şurada görüyorsunuz bir püskürtme uygulamasını. Ve siyah refrakterler denilir genelde bu tip akış kontrol refrakterlerine. Pek çok aksesuar ürün burada var. Tabii katma değerli ürünler aslında bunlar. Yani maliyetinizin çok daha fazlasına sattığınız ama üzerinize bilginizi, tecrübenizi, know-how'ınızı koymanız gereken ürünler. Dünya çelik üretiminde Türkiye 8. sırada. Ben bu tabloyu özellikle koydum çünkü çelik sektörü ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin de bir göstergesi aslında. Aynı zamanda bu alanda dışarıya bağımlı olmamamız bizim savunma sanayimizin de güçlü olması bakımından da stratejik. Bu tabloda biraz yazılar çok net değil, kusura bakmayın. Ama vurgulanmak istenen şey şu: 1960 yılında bir ton çelik üretmek için sarf edilmesi gereken refrakter miktarı 50 kilogramdı. Genelde refrakter performansları ton çelik başına tüketim olarak adlandırılır. Bu 50 kilogramdan bugün grafik 2010'a kadar gösteriyor. 2017 yılında bugün burası 7 kilogramda. Bunun anlamı şu: refrakterciler ayaklarına kurşun sıkmaya mecburlar. Teknolojik gelişim yapmak zorundayız. Hem sürdürülebilir kaynaklar, hem işte rekabet, hem müşterinin hayatını kolaylaştırma ihtiyaçları. Bir yandan da tabii pazar daralıyor. Ciddi anlamda pazar daralıyor. Eskiden işte bizim büyüklerimiz anlatırlardı, kamyon yanaşırmış fırınlara, direkt fırınlardan karpuz atar gibi fırına tuğla atarlarmış bir an önce müşteriye ulaşması için. Çünkü o kadar hızlı tüketiliyor ki. Ama şimdi öyle değil. Şimdi tabii çok çetin, pazar çok çetin. Aranızdan ileride satış pazarlamada çalışacak olan arkadaşlar varsa şimdiden kolay gelsin. Çok zevkli ama meşakkatli bir sektör. Bir konvertörde mesela ben 12 yıldır refrakter sektöründe çalışıyorum. Çalışma hayatıma başladığımda 500 dökümlerdeydi konvertörün maksimum ömrü. Şimdi 4000 dökümler bahsediliyor. Amerika'daki müşterilerimiz 12.000 dökümleri alıyor mesela oradaki daha farklı teknolojilerle. Şurada tipik bir çimento döner fırını görüyorsunuz. Yaklaşık 6 metre çapında, 100 metre boyutunda soba borusu düşünün. Çimento döner fırınları bu tip fırınlar.
Burada da yine her bir bölgesinde farklı refrakterler kullanılıyor. Oradaki sıcaklık ve kimyasal reaksiyon ihtiyacına göre. Çimento döner fırınları çok klasik bir şekilde ürün farin denir çimento döner fırına giren ham maddeye, ham madde karışımına. Farin girişten giriyor, eğimli bir fırında şu yönde ilerliyor. Çıkıştan da brülörle alev veriliyor ve en işte yüksek sıcaklığın kimyasal reaksiyonların yoğun olduğu bölge burası. Bu alanda son 10 yıldaki en ciddi gelişme arkadaşlar atıkların kullanımı. Dünyada bütün atıklar çimento döner fırınlarında yakılıyor. Merkez Bankası'nın atık paralarından tutun da işte ne bileyim tıbbi atıklar, atık lastikler mesela bu alanda çok fazla tüketilen atık yağlar, bu geri dönüştürülemeyen her türlü katı atık, sıvı atık çimento döner fırınlarında yakılıyor. Hatta ben hani çöp ülkede çok önemlidir diye düşünüyorum. Ülkelerin gelişmişlik göstergeleri, yani bir ülkeye gittiğimde kaldırımlar temizse, hani çöpler güzel istiflenmişse o ülkenin gerçekten geliştiğine inanıyorum. Amerika'da gidenler biliyordur mutlaka, çöp öğütücüler zorunlu ve o çöp öğütücüler direkt normal kanalizasyona bağlı değil, ayrı bir kanalizasyonda, yani bu evsel atıklar ayrı bir kanalizasyonda katı atık olarak toplanıyor ve direkt preslenerek çimento döner fırınlarına gönderiliyor. Böyle bir Amerika'da sistem var. Ülkemizde de son 10 yılda çok gelişti atıkların çimento döner fırında yakılması durumu. Bunun bize yansıması nedir? Atıklar ağır metaller içeriyor. Ağır metal tuğlanın biraz tabiri caizse canını okuyor. Eskiden 1,5 yıl ömür alırdık biz çimento döner fırınlarında. Bu 3 aylara kadar düştü. Dolayısıyla burada bir performans mücadelesi söz konusu. Bu mesela örümden bir kesit görüyorsunuz. Biz kumaşın üretimini terzi usulü olarak tanımlarız. Her müşterinin koşuluna göre tuğla üretilip bir fiil o fırını gider yerinde öreriz supervisor arkadaşlarımızla. Burada onun bir örneğini görüyorsunuz. Ördükten sonra da iş bitmiyor. Çalıştığı sürece takip ederiz. Ve fırından çıktıktan sonra da gene fırın soğuduğunda gene gideriz. Ne için? Bu sefer otopsi çalışması için. Bu fırın neden durdu? Refrakterin ömrü neden bitti? Daha uzun çalışması için biz refrakterde ne yapmalıyız? Doğru refrakter mi seçtik? Böyle bir yaşam mücadelesi var. Çimentoların siklonları. Bu bir kireç fırını.
Bu bir cam fırını, az önce anlattığım. Şurada cam eriğinin olduğu yer şurası. Düşün, cam eriğinin olduğu alanın çok daha büyüğü rejeneratörler var. İşte magnezya refrakterler bu rejeneratörlerin içinde kullanılıyor. Burada münavebeli tabir ederler onu, münavebeli çalışan fırınlarda 20 dakika boyunca bir tanesi havaya çalışırken öbürü gaza çalışıyor ve bir sıcak havayı hapsederek yapıyorlar. Demir dışı metal sektörünü görüyorsunuz. Ülkemizde bu konuda kurşun üreticileri var, bakır üreticileri var. Diğer non-ferrous sektörü çok fazla gelişmiş durumda değil. Ferrosilikon üreticisi vardı, kapandı. Ve magnezyum üreticisi var. Eczacıbaşı grubunda magnezyum. Yalnız magnezyum üretimi bizim refrakterleri tüketmiyor. İşte atık yakma fırınlarını görüyorsunuz. Sağlık gereçleri. Şimdi burada çok küçük küçük notlar var dergilerden, yayınlardan derlediğimiz. Şu rakam 23,6 milyar dolarlık bir refrakter cirosu var. Bu 2010'daki rakam bugün de çok değişmedi. 2018 yılında bu 40 milyar dolar bir ciroya ulaşması hedefleniyor. Biraz iddialı bir, ben bilmiyorum görecek miyiz 40 milyar doları. Çünkü 40 milyar dolarlık bir kapasite mevcut. Hani %40 civarında bir kapasite fazlası olan bir sektördeyiz. Demir çelikteki büyüme hızı bu oranda değil. Refrakter ihtiyacından bahsediyoruz. Bir de şöyle bir eğilim var sektörde. Şekilsiz refrakterler monolitik refrakterler olarak bilinir. Tüketim eğilimi şekillilerin azalıp monolitik refrakterlerin artması yönünde sürdürülebilirlik politikaları gereği. Ve bu son slaytımız. Ben çok teşekkür ediyorum. Başta Aydın hocamıza ve bölüm yöneticilerimize bizleri davet ettikleri için. İş hayatı gerçekten
Biz çok teşekkür ediyoruz kabul edip gelip katkılarda bulunduğunuz için.
teşekkürler. Ben konuşmamı bitirmeden önce arkadaşlarımıza bir mesaj vermek istiyorum. Çok sık yapmıyoruz bu tip birliktelikleri ama ben çok önemsiyorum. Bundan 23 yıl önce benim iş hayatına atılmam böyle bir buluşmayla başladı. Anadolu Üniversitesi Seramik Mühendisliği'nin ilk açıldığı yıl master öğrencisiydim ben, ilk öğrencisi. Master öğrencilerini aldı Nurhan hocamız, bizi şeye götürdü, teknik geziye, Ege Seramiği gezdik. İşte bütün En son durağımız Çanakkale Seramik'ti. Çanakkale Seramik'te teknik gezi yaptık, bir güzel kaldık orada falan, havuzuna girdik arkadaşlarla. Ondan ben bir ay sonra Çanakkale Seramik'te işe başladım. Bu tip buluşmalar ben yol ayrımlarında önemli olduğunu düşünüyorum. İçinizden en az bir arkadaşın bile aklında yol ayrımında bugünden hatırında kalacak bir şey olursa ben bunu bu dünyadaki misyonumuzdan bir tanesini tamamlamış olarak görürüm. Sizlere en büyük tavsiyem bir şekilde fark yaratmanız. Mezun olduğunuzda çalışma hayatına başlarken pek çok iş görüşmesi yapacaksınız. Öyle bir senaryo var ki şu anda, hep öyleydi, bugün de öyle. Hala biz iyi eleman arıyoruz. Hala bizim eleman açığımız var. Ar-Ge'de var, satışta var, üretimde var. Hep eleman arıyoruz. Ama öğrenciler de hep iş arıyor. Burada birbirini anlamak ve neden bu açığın kapatılmadığına dair bir analiz yapmak gerektiğine inanıyorum. Belki çok klasik ama çok önemli. Fark yaratmanız gerekiyor bence. Bir hedef belirleyip o hedefe kilitlenip işte mesela bir sektörde ayrışmak farktır. Çimentocu pek çok müşterimiz var bizim. Onlarla bir araya geliyoruz. Diyorlar ki çimento sektöründe yetişmiş bir öğrenci karşımıza çıkmadı. Geldiğinde ben öğretmekle mükellefim. Diyorum metalurji malzeme mühendisliği bölümü var. Tamam, çimento bölümleri var. Bir çimento konusunda uzmanlaştım ben diyerek gidebilen bir kişi orada fark yaratacaktır. Bu cam olabilir, seramik olabilir, başka bir şey olabilir. Ya da seramik sektörünü hedefliyorsanız İtalyanca öğrenmiş olarak gelen bir mühendisi, bir seramik tedarikçisi tercih edebilir. Böyle bir hedef belirleme ve bu hedefinizde kabul görmek için, fark yaratmak için çaba sarf ederseniz bu alanda çok daha hızlı ilerleyeceğinize ben inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
Biz konuyu biraz öne almış oldu Beyhan Özdemir meslektaşımız. Biz panelde genç mühendislerden neler bekleniyor diye sizin o soruyu sorup konuyu açmanıza ilgili bir panel yapacağız.
Öyle mi? Kusura bakmayın biraz. <laughs>
Teşekkür ederiz bir ön bilgiyle. <laughs> Evet.
Isınma olmuş oldu hocam. Öğlene kadar soru biriktirecek arkadaşlar. Şimdi bombardıman yapacaklar panelde o zaman.
Evet. Soru sormak isteyen arkadaşlar, lütfen sorusu olan birkaç soru alalım. Sonra yemek programına katılacağız.
Merhaba. Öncelikle ben verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Özellikle bu rejeneratör gruplarında kullanılan tuğla veya bilyaların malzemesi magnezyum oksit diye hatırlıyorum sunumdan. Bunlarda termal iletim katsayısı kaç bilmiyorum fakat müllit veya alümina esaslı malzemeler de kullanılıyor. Bunlarla ilgili hiçbir çalışmanız oldu mu daha önce?
Doğru. Müllit esaslı, %100 alümina esaslı, zirkon esaslı çeşitli bir grup var orada. Çalışmalarımız da oldu. Burada şu itici güç oluyor. Ham maddeniz. Ülkemizde alümina kaynağı yok. Bunu yurt dışından tedarik etmek zorundasınız. Gene karlılık ön plana çıkıyor. Bu sebeple biz şu anda alümina refrakter üretmiyoruz. Ama cam fırını alümina refrakteri tüketiyor ve neticede full set refrakter tedarik etmek durumunda. Bu noktada da işbirlikleri devreye giriyor.
Teşekkür ederim. Peki boksit esaslı refrakterlerle ilgili bir planınız var mıdır?
Boksit esaslı refrakterler de aynı şekilde alümina grubunda değerlendirilen refrakterler. Kümaş boksit esaslı refrakterleri bugüne kadar üretmedi. Bu yıl başlayan bir projeyle o alanda ürün gamımızı genişletmeyi hedefledik. Yıl sonuna kadar geliştirmeyi planladığımız ürünlerimiz var. Boksit esaslı refrakterleri üreten refrakter üreticileri ülkemizde mevcut. Ağırlıklı çimento sektöründe kullanılıyor boksit esaslı refrakterler, alümina silikat refrakterler.
Alüminyum daha. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Plaketini sunmak üzere Sayın Murat Alkan hocamızı davet ediyorum.
Murat hocamız da İTÜ'deyken beraber çalışmıştık Kümaş laboratuvarında refrakter yapmışlığımız var beraber.
Evet. Biliyorum, duymuştum daha önce. Arkadaşlar bir öğle arası vereceğiz. Saat 14'te tekrar buluşmak üzere. Teşekkür ediyoruz.